Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okçu oyunu oynuyoruz. Bu oyunu çok, çok seviyorum. Bugün turnuva modunda o kadar da iyi oynayamadım. Oynamamıştım yani, zor yenmiştim. Bugün Minyonların haftayı seviye yerler oynayacağız. Şimdi hemen girelim. Çünkü şimdi başlıyor. Başlıyoruz arkadaşlar. Açılacak birazdan. Evet. Oo, çok geç. 300'e gelmiş. Bu kaçta bitiyormuş? Bak Kasım şey büyücüler, yenemeyen bosslar, madenciler, ağaçlar. Aa, biz de neye gelmişiz? Tam büyücü haftasına. Ne şans. Normal hard insan. En zoru ben ilk bir normal deneyelim arkadaşlar. Normal. <laughs> Normal. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi hadi açıl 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 ustam açıl. Düşman heykelini yok et. Tamam tamam komutan. Abi bu kostüm ne? Var başı. Onlardakine bak. Bir bizimkime bak. Abi bizim yenme şansımız 0 0 0. Aslında bunu da vermiş. Abi full bundan çağıracağız belli. Bak şunu fullleyeceğiz ilk. 2. Aha! Eline bak. Elinde çok değişik bir şey. Konuşamıyoruz. Abi sanmasınlar dedi şey. Baksana kostüme. Abi bizim yenme imkanımız 0 0 0. Nasıl yenelim? Bir onlara bak. Bir bize bak. Son bir tane daha çağırıp evet. Şimdi full full. Full bundan. Full kılıçlı. Abi ne çağırsam ne? 3 tane şeyim var. Şu kılıçlı saldırısını kullanacağım saldırdığım zaman. Ben şunu fullleyeceğim. Rakibe bak be. Adam rakip bize rakip diyor. Diyor ki ne diyeyim. Bizi hiç kimse yenemez. Biz kralız. Hiç kimse bizi yenemez diyor. Şimdi biz sizi yeneceğiz. Şimdi hemen çağırdık çağırdık çağırdık. Bunu da yeneceğiz. Bak bu biraz zorlanabiliriz.
Ben bu elindeki bıçakları çok merak ettim ya. Acaba bu elindeki bıçaklar ne bizimkilerin. Ben bunu fullleyeceğim. Ben bunu amacım fullleyeceğim. Fullledikten sonra hepsini geldiğinde şunu kıracağım ilk. Kırdıktan sonra hemen şuradan o gücü açacağım ve hemen yeneceğiz. Zaten 27 daha. 27 de şunlar geldiğinde 27 olacak. Şimdi 29 50 yapacağız. Diyor ki full 50. Ben daha fazla yaparım ama 50 tam diyor. Hani full 50 tane yapabilirsiniz diyor. 32 33 30, 36 37 30 kaç? O kaç, 38'miş. Abi kılıçlarımıza bak, hepsi yeneceğiz. Yani onlara bir bakalım. Bir tane kaslı kova. Ben bu taktiği biliyorum. Böyle yapacaklar. Ondan sonra bir tane kılıçlı bir tane daha çağıracaklar. Böyle saldıracaklar galiba. Oo, harekete bak. Ha, çok iyi. Ama onlar bizim düşmanımız. Onlarla konuşmayalım. Hani hadi çağır çağır çağır. Oo, 5 tane. Şimdi 5 askerimiz var. 5 askerimizden 2 tane çağırma hakkı. 2 tane daha çağırıp onlara ölüm diyelim. Görüşürüz. Evet. Bunlar hala kırıyor mu? Neyse ya, kırıyorlar. Kaslı kovaç. Ondan boşu bozulmuş galiba. Abi bu bozulmuş. Bunlar kıramıyor. Aa, kırıp gelemiyorlar. Biz tamamladığımızda bak. Tamam, iyi. İyi gidiyoruz, yeneceğiz. Bak bizimkileri çok fazla. 8 tane daha çağıracağız. Gelsin neyse, kulenin tam buradan kulenin yanına çok fazlayız. 50 var. 50 zaten. Tamam, bak bu elindekileri ben çok merak ettim ya. Acaba elindekiler ne? Çok merak ettim. Ne diyeyim, eski çağlardaki mızraklara benziyorlar. Son 2 tane kalmış. Onlar da hemen gelsin. Ve sonu da geldi. Tamam. Bir.
Kurban sönmez bu şafak. Abi onlar hiç kırmadı. Korkma. Bak siz arkası. Oo, sıraya bak. Bir fazla ya bir fazla. Tamam. Şimdi bas. Süngül bangulu ben böyle hangulu dindar. Abi bunu da yeneceğiz belli. Çok kolay işimiz. Vurun vurun vurun. Duvarı kırın. Kırın kırın kırın. Kırın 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 kırın. 19 19 19. Abi neredeyse çok fazla var. Toprak o kadar fazla oldu ki üstlerine geldi. Hiç kimse bizi yenmez. Boss mu geldi? Aa, şimdi yandık. Boss geldi. Bir kere daha çarp. Smash. Korkma. Vurun vurun vurun. Ve yendik. Abi iş çok zor. Boss bizi yenebilirdi ama son anda arkadakiler vurdu. Yani onlar gizlice vurdular ve kazandık. Ve bakalım şampiyon. Yani şampiyon diyorum. Bakalım kaç elmas verecek. Abi çok önemli bir şey de reklam çıktı. Hemen bir girelim. Sigma Legends oynuyoruz. <laughs> Sigma Legends. Gir. Abi her şey sıfır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o turumuzu bitirdik. Siz de oynamak istiyorsanız oynayın. Oyun güzel ve bay bay. Böyle videolarımı çekmek istiyorum. Yorumlara yazın ve bizi 100 abone yapmayı unutmayın. Görüşürüz.